Bu göller kışın ayrı güzel, yazın ayrı güzel. Geleni cezbediyor mesela. Genellikle yabancılardan da gelen oluyor, Almancılar oluyor. Düğün mesela gelinle damat gelip orada fotoğraf çekinebiliyor. Biri Ağgöl, diğeri Karagöl. Mesela Karagöl'ün rengi hiç değişmez. Ben kendim bildim bileli hep aynı renkte, aynı tonda, hiç değişmez. Ağgöl ise ondan farklı. Bayağı bir güzel rengi var. Doğal göller genellikle oluşma göller abi. Baktığımızda alçı gibi rengi var. Zamanla oluşumuyla o güzelliğe kavuşmuş. Yaz kış ayrı bir güzel. Evet, kışın gittiğinizde üzeri bembeyaz, böyle ortada bir delik kalır sadece. O da güzel bir görüntü. Gün batımında şahane. Yani gitmenizi tavsiye ederim.